Fonksiyonlarda ispat soruları 1. Bu videomuzda fonksiyonlarda ispat konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. F A'dan B'ye ve G B'den C'ye biçiminde tanımlı fonksiyonlar olmak üzere eğer f ve g fonksiyonları birebir ise g bileşke f fonksiyonunun da birebir olduğunu ispatlayınız. Burada başlangıç noktamız f ve g fonksiyonlarının birebir olduğunu bilmemiz olacak. Eğer iki fonksiyonun birebir olduğunu biliyorsak bunları bileşke ettiğimizde ortaya çıkan fonksiyonun birebir olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi f fonksiyonu birebir, g fonksiyonu birebir, bunu kabul edeceğiz. Çünkü eğer ile söylenen tarafın doğru olması durumunda ondan sonraki kısmın doğru olduğunu göstermeye çalışıyoruz biz. F birebir ise f'in şu kuralı sağladığını biliriz. Fx1 eşittir fx2. F'in içine x1, 2, x2 gibi farklı iki şey koymuşuz gibi davranıp bunları birbirine eşitlediğimizde fonksiyon birebir ise eğer, bu durum tek bir şartta mümkün olabilir. Birebir fonksiyonlarda her girdi yalnızca bir çıktıya gider. Birebir fonksiyonda. O yüzden iki tane sonuç aynı olduğu zaman karşı tarafta onun karşısındaki girdinin aynı olması gerekir. Yani birebir ise fonksiyonlar fx1 fx2 eşitlendiğinde x1 ile x2'nin eşit olduğunu anlarız. G fonksiyonu birebir ise bunları biliyoruz. G birebir ise aynı şey G için de geçerli. G x1 eşit G x2 ise x1 ile x2'nin eşit olduğunu anlıyoruz. Bu bilgi bizim elimizde var. Şimdi bir fonksiyonun birebir olduğunu nasıl ispatlarız? Bizim ispatlamaya çalıştığımız GOF fonksiyonunu, yani G bileşke F'nin birebir olduğunu göstermek. Bunları biliyoruz. Bizim G bileşke F'nin birebir olduğunu ispatlamamız demek, G bileşke F içine x1, bir de G bileşke F içine x2 koyduğumuzda bu karşılıklı eşitliğin ancak ve ancak bu x1 ile x2 birbiriyle eşit olursa gerçekleşir diye karşı tarafa gösterebilirsek ispatı yapmış oluyoruz. Bu nedenle başlangıcı bu ikisini birbirine eşitleyerek başlıyoruz. Şimdi ispat kısmına başlıyoruz.
Tabii ki bunların böyle olduğunu isterseniz söyleyebilirsiniz. İsterseniz aşağıdaki işlemlerde direkt bunları uygulayabilirsiniz. Çünkü birebir olduklarını biliyorsunuz. G bileşke F'nin içine gittik x1 koyduk. G bileşke F'nin içine bir de gittik x2 koyduk. Hedefimiz x1 ile x2'nin eşit olduğuna ulaşmak bu işlemler sonucunda. Birinci adım bunda başladık. Buradaki x1, x2 kimin elemanı onu da bir netleştirelim. G bileşke F fonksiyonu F'nin girdileri bileşkenin girdileridir. A'dan G'nin çıktıları bileşkenin çıktılarıdır. C'ye bir fonksiyondur. Dolayısıyla buradaki x1, x2 elemanıdır, A'dır. İsterseniz bunu bu şekilde yan tarafa da not düşebilirsiniz. Tam iyi düzgün bir ispat olsun diye. İkinci adıma geçtiğimizde bileşkenin şu özelliği vardır. İkinci fonksiyonu birinci fonksiyonun içine yerleştiririz. G bileşke fx1. G bileşke fx1 dedik. G'nin içine fx2'yi koyacağız. Bileşke işlemini gerçekleştiriyoruz burada. Şimdi bunu bu şekilde yazdık. G fonksiyonu birebir olduğundan, şimdi burada sözel olarak söyleyerek gideceğiz. G birebir olduğundan, fonksiyon olduğundan, G'nin içine iki tane şey konulup karşılıklı eşitlenirse bu iki içerideki şeyin birbirine eşit olması gerekiyor. G birebir fonksiyon olduğundan fx1 eşittir fx2 olur. Devamında f birebir fonksiyon olduğundan, şimdi buraya geldiğimizde biz şimdi şuna ulaştık. Fx1 eşit fx2. Nedenini de buraya söyledik. G birebir olduğundan dolayı bu gerçekleşiyor. Çünkü G'nin içine iki tane farklı şey koyup birbirine eşitlediğimizde birebirse o içerideki şeylerin birbiriyle aynı olması gerekiyor. Yoksa birebir değildir. Farklı iki tane girdi farklı sonuçlara gidemez. Aynı sonuca giderler de aynı sonuca giderler yanlış oldu. Yani her girdi tek bir sonuca gidebiliyor. O zaman sonuç bir tane koyduğumuzda girdilerin aynı olması gerekiyor. G birebir fonksiyon olduğundan fx1 eşittir fx2 olur. Fx1 eşittir fx2'ye ulaştık. F birebir olduğundan dolayı fonksiyon olduğundan fx1 ile fx2 birbirine eşitlenirse bunların içleri birbiriyle eşit olmak zorundadır. X1 eşit x2 olur. Ve işte sonuca ulaştık. Gof x1 gof x2'ye eşit ise x1 ile x2'nin eşit olması gerekiyor. F ve G birebirse. Sonuç olarak gof x1 eşittir gof x2 ise x1 eşit x2 olur ve böylece gof fonksiyonunun birebir olduğunu göstermiş oluruz. G bileşke F birebirdir. F ve G fonksiyonları birebir ise G bileşke F'nin birebir olduğunu göstermenin ispatı bu şekilde. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.